Günaydın arkadaşlar. Bugün ee, Timur Akkurt ve Ekin Kollama'nın ofisine geldim. Buranın girişi nereden? Tam onu çözemedim. Evet, burada ara bir yer.
Girişleri çekmedin değil mi?
He? Yok, gizli geldim buraya direkt. <laughs>
Adettendir, millet sildirtiyor ya.
Yok yok, girişler falan yok ya.
O zaman başkasına laf çarptı.
Günaydın abi.
Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Günaydın.
Güzel bir yer arkadaşlar, böyle bahçeli. Abi burada hayat bitmez ya.
Nasıl
Tertemiz yer ya.
Burası öyle. Buraya gelene kadar bitiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Timur Akkurt'un ve Ekin Kollama'nın saçını keseceğiz. Özel geldik. Özel istek üzerine. Hayattan özel geliyoruz böyle ya. Tıraş etmeye yakın bir yer olduğu sürece. Onlar şu anda içeride. Bakın şöyle.
İşte bunlar üşüyorsun yeter.
Ama üşüyor işte, sıcakta da durması lazım.
Kendini kapatıyor.
Sıcak deyince de bir tırsıyorum ama.
Bu arada tıraşı burada yapacağız.
Öyle çok var ya.
Şurada bir yerde yapacağız tıraşı.
Küçükken mesela kardeşim.
Bayağı güzel bir yer arkadaşlar burası ya. Tertemiz bir yer.
Berber vlogger.
Ya nasıl iPhone'la vlog çekmek kolay değil mi?
Bu da benim videom olsun. Güzel abi, güzel. De işte tek sıkıntı, iPhone'da tek sıkıntı abi. Benim hoşuma gitmeyen bir şey. on altı gigabayt olduğu için videoyu kurgu yaparken dışarı aktarırken hafıza dolu diyor.
İşte o yüzden alırken de altmış dört gigabaytlık al alacaksın.
İşte ama o zaman vlogger olduğunu düşünmüyordun tabii.
Yüksek alacağız biraz. Yok, o zaman düşünmüyordum öyle bir şey olacağını.
E şimdi bir dahakini artık iki yüz elli altı bile alabilirsin.
Bakalım işte biraz yükselteceğiz abi.
Ama güzel görüntüsü canavar.
Görüntüsü güzel ya.
Heh.
Ben bir şey bir şey duydum.
Berber var dediler, kıl yağmuru.
Vallahi yemin ediyorum, yemin ediyorum ona geldim ya, berber var
Kıl yağmuru başladı.
Bunların hepsini tıraş edeceğim ben bugün.
dediler. Şu bıyıkları benim şuradan bir şey.
Evet. Biz grup indirimi istiyoruz.
Evet.
Tabii.
<laughs> Evet.
Şöyle dört kişi, dört YouTuber.
A, a, ama biraz indirim yapabilirsin.
Hepsi. Ama ku- kuaför de sakallı.
Değil mi?
Ben saç istemiyorum, bıyık.
Biz de seni biz de seni mi tıraş etsek ya?
Sakalları direkt al.
Olabilir aslında, böyle farklı bir şey olabilir.
Aa, güzel fikir lan.
Bence iyi fikir.
Karşılığında biz de
Yanları alsın.
Yok, uzatacağım böyle.
onun saçlarını, sakalını keselim.
Saçlar değil, sakalları düzeltelim abi. Saçlar iyi.
Düzeltelim. Ona bile güvendi bize.
Çok zor böyle ama ya.
Heh, ne oldu Kemal?
Ben ben.
Kıskandım herkesi. <laughs>
Oh. Güzel.
Çok iyi.
E hadi başlayalım.
Tamam hadi kim? Bu, sen bıyık mı?
Ben bıyık.
Gel.
Bence Kemal gelsin bir. Ver.
Kemal'in işi daha kısa.
Yoksa ben dur ben bunu sinebe de çekeyim.
Parlıyor.
Ben sakallarıma bakıyorum.
Ben kameraman oldum ya.
Bir tek bakabileceğim sakalım var.
Vallahi.
Bunu çıkarayım mı?
E, yoğunlaşmış oraya.
Yani.
Ama hakikaten güzel.
Bence gelmiş ya yanları da al üç, üçle gitsin ya.
Biraz ama
Ha?
Değil mi? <laughs>
Yani haftaya
Ben ama ama
Yok fena değil ya.
nasılsa çıkar.
seviyorum. Benim şey oluyor.
Yanları al diyorum.
yumuşak.
Benim yan, sakalın yanlarını mı?
Yumuşak oluyor abi.
Yok saçın üç numarayla.
Yok yok.
Ben şöyle bir yaptığım zaman
Saçın normalde yapıyorum öyle de bu ara uzatayım dedim ya, olduğu gibi ay gibi gezeyim dedim ya.
Seviyoruz. Heh. Arkadaşın sünnet düğününe hoş geldiniz.
Olmuş mu abi? Dur abi.
Heh?
Olmuş mu abi?
Olmuş olmuş abi.
ucundan azıcık bıyıkların.
Kemal Tuğrul Sümer'in sünnet düğünü.
Ay, <laughs> evet. Şey, dudaklarım çok görünmesin ama yemek yiyebileyim.
Şöyle yapıyor musun sağa sola?
Evet evet.
Kriter. Kemal Tuğrul Sümer kuralları.
Telefon.
Yani şunlar böyle hiç uzun kalsın böyle.
Tamam. Sadece şu ortadaki dudağını hafiften açalım.
Ş, ş,
Çok hafif.
Yemek yiyecek delik açtı yani.
ha o kadar. Ha, yemek yiyecek bir yer açarsak yeter.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ne sütüm dökülsün ne bir tarafım bir şey olsun.
Benim, benim bıyıkları parmakla yapabilirsin.
Ha.
Tamam geri yani.
<laughs>
<laughs> Ben mesela kupayla çorba içerek konuyu e, uygun hale getirdim mesela.
Onda da sıkıntı oluyor.
Abi sıkıntı oluyor da şeydeki kadar değil. Kaşıkla olan kadar değil.
Tabii.
Yani ben çünkü evde hastayken kaseden çorba içeyim dedim.
Ben
Büyük sıkıntılar oldu yani. Hani <laughs> falan giden böyle ya üf falan tribinde.
çirkinlikler.
Dedim o yüzden ofiste ben kupayla çorba içiyorum. Sağdakine de aynı.
Dikiş mi Kemal?
Dikiş abi.
Kim açtı orayı?
Ben sahnede kafa sallarken oto sehpasına çarpmıştım.
Sahnede
<laughs> Kapı sallarken.
Evet.
<laughs> Bak benim de burada var.
Nasıl bir coşku varsa o an.
Direkt, direkt şey o. Kavga ama ya.
Görünmüyor.
Direkt öyle oldu.
Yani, aa bıyık abi.
E bitti mi hemencik bununki?
Bıyık bitti.
Bitti abi işte yemek yiyebileceğim boşluklar var. Çok mu açıldı dudaklarım?
Hmm.
Oo Kemal.
Efendim abi.
Aynı sıkıntı bende de var. Gel çorba içmeye gidelim.
<laughs>
<laughs> Şöyle kase kase çorba içelim ya.
Ay işkembe içip geri mi gelsek buraya ya?
Çorba içebileceğim. Vallahi doyasıya çorba içelim.
Yani sarımsaklı işkembe sonra of.
E benim işim bitmişti. Ne oldu ki gene?
Bitti de bakarız abi.
Öyle zevkine bak.
Bir iki yer var.
<laughs>
Onları alacağım.
<laughs> Keyiflenmişim.
Vlogger sevici.
<laughs>
Şimdi senin yüzün yüzün olduğu için genellikle ön plana yok hani genellikle öyle olduğu için hani hatalar görünür.
Benim telefonu versin. Benim yüzüm tabii. Kimin olacak? Dur. Instagram hikayesi yapayım bunu ben.
Bir şey değil abi, teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Bundan sonra ben de sendeyim Çınar.
Beşiktaş'ta.
Ben de sakalın
Çınar'ın dövmesi. Canavar.
Yalnız söylediğim fiyattan olmaz bana. Şimdi şu eldeki malzeme belli, kusura bakma. Bana
tabii indirimi
Ona indirim
indirim yapacağım.
Ona
yaparız abi.
Bana bana mağdur indirim
mağdur indirimi yap.
Yaparız abi, ona indirim yaparız.
yapacaksın çünkü yok.
Sıra kimde abi?
bende sakal.
Ekin.
Sakal, saç.
Saça güvenmedim şu an. Kendimi göremedim. Ben deliririm burada. Hayatta ben gelirim Beşiktaş'a.
Harbi büyük takar ha.
<laughs> Okuyalım.
Harley'i sattın mı sen ya? <laughs> Ne, ne yaptın işte sattın mı dobloyu? <laughs> Berber muhabbeti mi?
Derya
Yalnız dün akşam Harley and the Davidsons adlı diziyi izledim. Bir, bir iki bölüm. Canım hakikaten eski bir model Harley'im olsun istedi yani.
Ama eski olacak en az doksan.
Eski eski.
Tabii.
doksan değil la, bayağı bildiğin kırk model yani.
Ben çektim, ben çektim.
Ona binemezsin.
Ya binemezsin büyük ihtimalle de.
Hikaye Ha, hikaye mi istiyorsun?
Kıyamazsın.
Ha Barış Akbaba.
Evet, açık. Barış Akman'ın hikaye çekmesini çekeyim ben.
Bir şeyler oluyordu.
Ortası komple.
Ya, ortası komple kalıyor içeride.
Tamam, yanları kısalım.
Distortion nerede burada?
Yanlar ve şu arkalar işte.
Burada.
Burada da altları mesela şu altlarını kısaltmamızın nedeni sakalın altı uzun olduğu için buraya kısaltsak küt bir şekilde iniyorsak ondan sonra bir çene önde daha çok oluyor. Burası boş. Onun için kısaltmam.
Neler oluyormuş?
Bayağı videoception oldu yine bu.
Her şey var.
<laughs> Hiçbir şey söylemedin ama.
Oy diye.
Ne?
Hiçbir şey söylemedin ama hikayeyi çektim ben.
Bak bak.
Ha, ne güzel.
Hikayeyi hikayeleştireyim ben şurada.
O öyle mi? Öyle çekiyorum.
Ben de hikayeyi hikayeleştirmeni telefona çekersem, sen de bu hikayeyi sinema atarsan bence <laughs> alırsın.
Hikayeyi hikaye çekmenin hikayesini e, çekeni çektim, hikayeleştiriyorum şu an Timur.
İşte. Bize şu an şey gelecek. Ulan işsiz misiniz? Nasıl diyecekler. Başka bir şey demezler yani. Ha, var ya.
Bir tane berber çağırmışız.
Şu halimize bir berber bulmuşlar. Beleş yapışmışlar hepsi. Orasını burasını kestiriyor diye. Zaman yetmez diye söylüyorum. Tek bacak Kemal'e yapabilir miyiz?
Tek bacak derken abi. <laughs> A- ya almışken hepsini alsınlar gitsin ya.
Hafif bacağın görünsün diye dedim.
Sizleri görmüyorum ya.
Lafları arttı.
Ha ne oluyor bir de bir dakika abi orada ne falan.
Kontrolü nasıl? Kontrol çıkamıyorsun.
Kapatayım mı şu
Hala tüy döküyorum ya. Tüy döküyorum ben.
Işığı kapat.
Bu saç dökülmelerine karşı diyorum. Var mı bir ilacınız?
Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsak özü şampuan.
Prostat hapı dediler bize.
Çamtrabenti diye bir Çamtrabenti diye bir e, şampuan var.
Kim?
Çam özünden yapılıyor.
Şantere Bentin.
Çantro,
Aynen.
Hmm.
çam terebenti.
Aynen.
Ha, çantrobenti
Da o işler geçti artık.
Lan ne çok şey biliyor bunlar.
deyince sanki başka bir şeymiş gibi.
Ne çok, ben hiç böyle bilmiyorum bunları ya.
Yok diyor, sıkıntın yok çünkü artık konuşturma bizi ya.
Duymamışım. Bu da bak bunun var ama saçı o, o bile.
Ha, o her boku biliyor. Şey, e, o zaten adamın işi o.
Bak, Çınar zaten bilir işi adamın.
O bir tane Sivarus mu, Si- Sialus mu?
Keloğlan'da biz sen.
Öyle bir tane sarım...
Siyalisi var, o başka bir şey ama.
O başka.
<laughs>
<laughs> E, <laughs> sarımsaklı şampuan vardı. Sonra ben bir, bir denedim. Sonra dedim lan bunda ne uğraşacağız zaten gidiyor dedim yani.
Sen iç.
<laughs> Hani bunu artık zorlamaya gerek yok.
Ama kokarsın da böyle.
Yok kokmuyor abi.
Kokmuyor öyle, yok kokmalı değil.
He.
Özü var yani. Kokmuyor yani. Sarımsak buram buram kokmuyor yani.
Sarımsak turşusu gibi düşün. Kokmaz.
Ben ektiririm ya.
Hiç uğraşmam.
Yaz.
Vallahi ne güzel. Metroda böyle bantla dolaşırsın yani.
Ha.
Çok güzel olur. Onlar nefis.
<laughs> Sana sana Sapanca'da arsa satarlar.
Heh. Sonra dolandırıldım mağdurum diye dolanırsın ortada.
<laughs> Tamam yani.
Kültürlendim.
Sakalları bak uzatırım şuraya kadar.
Oldu mu? Oldu abi.
İkiye ayırıp yukarıdan
Ki daha güzel oldu biliyor musun?
Kendine inanamayacaksın.
şöyle yapabilirim mesela.
Adam aynanın yanında kesememiş
O başka.
Ama sen şimdi
seninkini.
Yok daha güzel oldu şimdi bak.
bu saatten sonra ektirirsen olmaz zaten.
Abi yok. Bu yani. Yapacak bir şey yok.
Valla saçı da artık gö- gördüğüm zaman gelirim ben.
Saçı
Çok kullandım şu an. Böyle abi.
Gayet düzgünsün Ekin'cim.
Eline sağlık.
Çok düzgün.
Evet işte güne saçlarımızı
saçını ne zaman istersin.
Evet.
pek elletmedik ama sakallarımızı kestirerek başladık. O da bıyık.
<laughs> Bıyık.
Yok.
Yok benimkini ellemeyelim de.
Şimdi sen şimdi sen otur, biz seni keseceğiz şimdi.
Hadi gel.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Sıra bizde.
Kesecek bir şey yok bende.
Gel.
Elin kolunu yeni kamerası.
Evet, Çınar geldi bizi tıraş etti. Ama görünmeyince de olmuyor yani.
Ateş. Tam istediğim gibi olmuş. Dudaklar da az görünüyor.
Şimdi başkan şuradan şöyle.
Ben
Evet sırtı alalım biz ya sırtı.
Hayır lan dalga geçiyorum manyak.
Cart diye alıyormuş.
Timur Akkurt'un vlogunda olacak bütün görüntüler. Aynı yerde tekrar olmasın diye ben çekmedim.
<laughs> Evet.
Ya indirirsem yapıştırırım.
Çınar'cığım teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Sırt için sendeyim, geliyorum.
<laughs> Sakalları komple
<laughs>
Teşekkürler.
ağda yaptıran manyak gördüm ben internette.
Nasıl?
Ben de gördüm onu ya.
As.
Sakala komple sir ağda yaptırıyor
Komple ağda yaptırıyor abi.
Niye?
ve sakal hani senin gibi falan yani.
Aa.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Niye?
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Neden yaptırır ki?
Challenge gibi mi?
Ne bileyim.